Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, resim çizme videosu yapacağım ama bu resim çiziyorum videolarının serisinden bir video değil. Yani e, bu e, karakter çizme şeyi. Mesela şurada yazan karakterler karakterleri e, o piti piti yaparak e, bir karakter çıkacak. O karakteri çizeceğim. Arkadaşlar, yani bu video öyle video olacak. Bakın şurada Chucky yazıyor. Pennywise, Ghostface, Freddy Krueger. Bu arada bunların üstünü şundan çizdim. Hani Amazon'dan alacağımız figürler şeyinde zaten aldık ya bunları, o yüzden üstlerini çizdim. Daha şu kadar figürü alacağız. Jason Voorhees'i, Michael Myers'ı, Jigsaw'ı, Frankenstein'ı, Beetlejuice'u, bin dokuz yüz doksandaki Pennywise, yani eski Pennywise'ı, sonra em, Leatherface'i, Samara'yı, Kaptan Spaulding'i, Pinhead'i, em, Regan MacNeil'ı, Jack Torrance'ı, Annabella'yı, onları alacağız ama bazıları yoksa onlara da yani üstlerini çizeceğim. Bazılarının figürleri yoksa. Ee, arkadaşlar şimdi e, o piti piti yapıyorum. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik, biz size geldik bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik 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 dersimiz matematik. Arkadaşlar bakın bakın Jason çıktı. Jason Voorhees çıktı arkadaşlar. Jason'ı çizeceğim, yani alacağımız figürü çizeceğim. Gerçekten çok iyi denk geldi. Jason geldi arkadaşlar. O zaman şimdi Jason'ı çizmeye başlıyoruz. Bakın şurada da e, telefondan e, ismini yazacağım şeyin. Bakın şey yazdım, bakın. Telif hakkı cezası falan yazdım, onu aradım. Frankenstein izle bin dokuz yüz otuz birde. E, onun filmini izledim. Bakın şimdi yazıyorum Jason'ı. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Jason Voorhees nerede? Aa bakın arkadaşlar. Şu.
Bakın arkadaşlar, Jason çıktı. Şöyle görsellere tıklayalım. Tövbe estağfurullah. Tıklayamıyorum. He, arkadaşlar şimdi ben resmi seçip hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bakın şöyle resmi buldum.
Günaydın.
Arkadaşlar şöyle bakın, resmi şöyle seçtim. Ee, arkadaşlar şimdi çizmeye başlıyorum. Arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar çiziyorum. Ama arkadaşlar şimdi maskesinden başlıyorum. Arkadaşlar şu maskenin göz deliklerini çiziyorum. Şöyle siyah boyadım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın siyah boyadım. Şöyle bakın gözlerinin delikleri var ya, onları çizdim işte. Daha böyle vücut devam edecek. Sığacak diye düşünüyorum ben. Yani çok da sığacak bence. Arkadaşlar Genze'nin köy bölümü geliyor diye Mete Kayagil şey atmıştı. Şey geldi, mesaj geldi tabletten. Yani mesaj atmadı Mete Kayagil de herkese bildirim geldi öyle. Arkadaşlar e, yani Mete Kayagil'in Cinli Köy bölümü e, geliyormuş, öyle bildirim geldi şimdi. E, arkadaşlar şimdi maskenin burun şeyini çiziyorum. Arkadaşlar şöyle e, burnunu da çizdim maskenin. Şöyle arkadaşlar hem elimde tablet hem de çizebilecek miyim onu bir şey yapıyorum. Arkadaşlar şurayı şöyle delikleri var. Şöyle üç tane deliği var. Sonra şuradan da üç tane deliği var maskenin. Böyle bir maske giyiyor Jason.
Şöyle. Arkadaşlar şurada da iki tane deliği var. Şurada da var arkadaşlar aynısı. Arkadaşlar şöyle şurada da şöyle şeyleri var. Arkadaşlar bu e, kesin şey, yani sekizinci bölüm New York'ta olan filmdir kesin. O filmdeki Jason'dır. bin dokuz yüz seksen dokuz herhalde. Öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle üstünde de e, kırmızı bir üçgen var alta doğru. Arkadaşlar bakın şöyle. Arkadaşlar şimdi e, şurada e, üç tane şeyi var. Arkadaşlar kağıt kayıyor. Şöyle gözükmüyor kamerayı. Arkadaşlar şöyle üç tane deliği var. Arkadaşlar şurada da var. Arkadaşlar ben maskenin çizimini e, şey yapınca, maskenin çizimini bitirince hemen videoya devam ediyorum. Arkadaşlar bakın şöyle maskenin çizimini bitirdim. Şöyle. Şimdi maskeyi sarıya boyayıp gölgelendirmesini de yapıp şu kırmızı üçgenlerini boyayacağım. Şimdi şu e, kırmızı üçgenleri e, boyayacağım. Sonra e, sarıya boyayınca videoyu yine devam ettireceğim. Şöyle kırmızıya boyuyorum. Arkadaşlar bakın şöyle boyadım kırmızıya. Arkadaşlar şimdi e, maskenin sarı boyamasını da yapıp videoya geçiyoruz. Arkadaşlar bakın maskesini şöyle gölgelendirmesini de boyamasını da böyle sarıya e, ve böyle turuncuya benzer bir sarıyla, mesela bakın şu sarıyla e, şu sarıyı bir de e, şu kahverengiyi kullandım. Şey gibi gözüküyor rengi biraz, yani yani ten rengi gibi, yani ten rengi gibi gözükmüyor da biraz e, böyle kahverengi diyemeyeceğiniz bir renk gibi gözüküyor. E, Şöyle arkadaşlar, şimdi e, şeylerini e, yani şimdi kıyafetini çizeceğim arkadaşlar. Bakın maskesini şuradaki gibi çizdim. Yani sığacağından çok eminim. Yani şuradan vücudu gelecek. Buradan sonra kıyafeti bitecek. Buradan sonra da ayakları böyle gelecek. Sonra yani resim e, oradan sonra şey olur zaten. Şuraya da Jason Voorhees yazarım. E, arkadaşlar tam alacağım figürü denk geldi yani resim çizmemde. E, arkadaşlar şimdi ben e, şuradan sonra kıyafetini ve kollarını çizip videoya geçiyorum. Sonra boyamasını da yapacağım. Arkadaşlar bakın. Şöyle Jason'ın önceden maskesini çizmiştim. Şöyle boynu, ya sinek geliyor ya. Böyle boynunun şeyini çizdim. Şöyle kollarını çizdim, boyadım. Şöyle vücudunu da çizdim. Bakın şurasını çizdim arkadaşlar. Bu arada em, Çınarcık'tayız ya arkadaşlar. Beni em, dün denizde kahverengi deniz anası ısırmış. Yani izi em, şöyle em, yani gitmiş izi. Em, Luna Park videosunda bugün yayınlarım arkadaşlar. Em, dün çektik onu da. Arkadaşlar bakın şimdi em, sadece bacakları kaldı. Şöyle iki tane bacağını da çizeceğim. Arkadaşlar şöyle bacaklarını da em, çizip em, videoyu o zaman em, yani bacaklarını çizip ve boyayıp videoyu başlatıyoruz. Arkadaşlar bakın. <coughs> Arkadaşlar bakın. Önce maskesini çizmiştik gördüğünüz gibi. Sonra şöyle vücudunu çizdim. Ee, sonra da e, böyle en sonda bacaklarını çizdim bakın. Şöyle. Bu bin dokuz yüz seksen dokuzdaki miydi? Herhalde o tarihte Jason'ın sekizinci yani on üçüncü Cuma sekizdeki on üçüncü Cuma sekizinci bölümdeki Jason.
Yani şöyle kıyafetinden anladım. Bir de maskesinin renginden de. Mesela şöyle e, uzun saçları olsaydı e, bu Jason'ın yani e, sekizinci bölümü olmazdı. Yani Jason'ın yedinci bölümüyle sekizinci bölümündeki Jason aynı gibi sanki. E, ama bu sekizinci bölümdeki Jason, yani ben anladım bunu. Arkadaşlar e, şimdi şuraya Jason Voorhees'i de yazalım. Sonra e, res yani sonra videoyu bitirelim. Şöyle Jason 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 Voorhees yazacağım şimdi. Voorhees Wo O H S H S. Evet arkadaşlar, bakın Jason Voorhees'i de yazdım. Şöyle yazılıyor Jason Voorhees. Jason Voorhees diye Jason Voorhees de yazdım. Bakın Jason Voorhees'in ismi şöyle Jason Voorhees diye yazılıyor. Ee, figürde de alınca da şöyle bakın şöyle şey de var. Maskesi. Bakın ismi ve kendisi. Korku karakteri, onu da biliyorsunuzdur çünkü çok videomda, yani bayağı bir videomda bahsettim Jason'dan. Çok da videomda bahsetmedim de. Yani şeyde e, Freddy Krueger figüründe bahsetmiştim herhalde. Arkadaşlar bakın şöyle ayakları, pantolonu ve bakın yırtık pırtık böyle kıyafeti, kolları böyle yırtılmış, kolları gözüküyor böyle. Ee, şöyle kıyafeti böyle, sonra maskesi. Bakın arkadaşlar, sizin için maskesinin içindeki e, kişiyi de göstereceğim. Bakın şimdi Jason Voorhees'in e, bu sekizinci bölümü ya. E, sekizinci bölümdeki Jason Voorhees'in e, gerçek yüzünü göstereceğim size şimdi. Arkadaşlar bakın e, şu çizdiğim Jason.
Bakın şöyle Jason, şu da gerçek suratı arkadaşlar. Em, Jason'ın New York'taki bölümündeki gerçek suratı. Bakın şu maske takıncaki hali, şu da maskesiz hali arkadaşlar. Bakın şöyle Jason Voorhees arkadaşlar. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Görüşürüz.